Başta Mustafa Yılmaz hocamız olmak üzere Ali hocamıza, Mehmet Gökçe hocamıza, İzzet dedemize ve bizlere maddi ve manevi desteğini veren, esirgemeyen dernek başkanımıza ve üyelerimizi ve burada bulunan tüm öğrencilerimizi, öğrencilerimizin aile efratlarının ve tüm hayır sahiplerimizi Allah'ım Peygamber Efendimizin şefaatinden mahrum bırakma.
Amin.
Habibin aşkına güzel dileklerimizi kabul eyle.
Amin.
Hayatımıza huzur, gönüllerimize nur ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, yapmış olduğumuz şu duamızı Kabe-i Muazzama'da yapılan, Arafat'ta, Mina'da yapılan ve kabul olunan dualara ilhak eyle.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için bilhassa Allah'ım.
Lillahi Teala'l-Fatiha.
Sen bir tanesin değil mi? Bir şey yapmayacağım sana söz. Tamam vereceğim vereceğim. Nereye koydun? Dur abi gel. Yusuf abi bir öp bakalım. Tebrik et bakalım. Hadi abi. Tamam. Tamam. Hemen şu. Otur oğlum. Otur.
Otur oğlum. Otur, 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 otur. Otur iki dakika. Abi sor bakalım. İdare. Cebinde.
Ya ben sen sen sana
Teşekkür ederim abi. Otur oğlum. Otur bir dakika otur. Bir dakika otur. Tamam mı? Evet, Allah, Cenab-ı Allah inşallah hepinize nasip eylesin. Amin. Onu anlamayı, yaşamayı da nasip eylesin. Amin. Tüm aile efradımıza, yani şimdi ana baba siz başlatsanız mesela hafta sonu gitse, hadi bakalım hadi hafızlığa başlıyoruz. Baba başlıyoruz deseniz giderler. Ama onlara inandırırsanız hayatın boyunca onlara hafızlık yaptırırsınız siz isterseniz. Değil mi Nimetullah? Yaptırırsınız. Yeter ki bu iş gönül meselesi. Şimdi yolda gidiyorsun, yolda bir kağıt gördün, üzerinde bir ayet var mesela. Ayet meali var veya ayet. Ya bir Arapça bir şey yazıyor veya Allah yazıyor. Ne yaparsın sen? O kağıdı alırsın, kenara koyarsın. Neden? Hürmet ediyorsun. Aman bir şey olmasın diye, değil mi? O, o kağıtta yazılan ayetten dolayı. Ömer, işte bu kelamı ezberleyen şu kardeşiniz Yusuf, hepiniz bak şimdi hürmet ediliyor, görüyorsunuz. Bak dünyadayken böyle hürmet ediliyor. Ahirette de inşallah ona melekler hürmet edecek.
Uzaktan geliyor. Parlayan bir güneş. Ayın on dördü gibi birisi geliyor. Parlıyor. Başına bir taç giydirilmiş. Kimdir diyorlar bu? Diyorlar ki e, dünyadayken evladını hafız yetiştiren anne babalar. Değil mi? İnşallah Allah sizlere de nasip eyler.
Amin.
Ama her şeyden başı işte samimiyettir, inançtır. O inancımızı inşallah sağlamlaştırırsak ve bu da böylece devam edecek. Bak bir de bir şey daha söyleyeyim. Şuradaki dostluk, muhabbet bu bir iki seneyle sınırlı değil çocuklar. Bizim hayatımız boyunca sınırlı. Burada hocam bağırır, kızar, çağırır, bir şeyler yapar. Ama sen hayatta üç insana değer verirsen ve muvaffak, her zaman da muvaffak olur. Ana, baba ve hoca. Hocam da bağırmış olabilir. Sen ertesi gün küsersen, darılırsan, yüz çevirirsen ya ders vermezsen bittin demek. Felah olmazsın. Aynı şekilde anneye babaya da aynı şekilde. Annen kızı sana bağırdı, çağırdı. Git gözüm görmesin dedi. Sen gittin annenle küstün, bir daha da görüş. Felaha ulaşamazsın. Huzur bulamazsın. Huzur bulamazsın. Burada da aynı. Buradaki muhabbet ilelebet. İki senelik değil yani. Eğer biz buradaki samimiyetimize inanırsak ve inandırırsanız bizim burada hafız olursun olmazsın. Hafız olursun olmazsın. Ama sen yarın öbür gün on yıl, on beş yıl sonra diyelim ki İstanbul dışına çıktı. İstanbul'a geldiğin zaman benim burada bir evim var demen lazım. Neden? Orada benim bir zamanında ben orada okudum. Hocalarım var benim orada. Buraya geldiğin zaman burada misafir olabilirsin. İşte o muhabbeti, o samimiyeti, o dostluğu korumamız lazım. Yoksa hocamız bizim Almusun hocam her zaman bağırır. Çağırır. Ne var? Neden bağırır? Hep bizim iyiliğimiz için. Neden kıza, neden yol gösterir? İyiliğimiz için. Bu yaşımıza geldiğimiz zaman. Ama sizler de aynı şekilde. Bunu korumaya çalışalım. Tamam mı çocuklar? Evet Yusuf, Allah mübarek etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah
Allah muvaffak etsin inşallah. İlmiyle amil olmayı nasip eylesin.
İnşallah kazanmayı da nasip eylesin.
İnşallah.
Evvela okuyalım, ondan sonra da değil mi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım senin isminle işimize başlıyor. Senden yardım diliyoruz. Bizim yardımımızı ve isteklerimizi kabul eyle. Aciz kullarını affettiğin kullar içerisine katıver ya Rabbi. Amin. Bu evlatlarım hep senin rızanı kazanmak için buraya gelmiş. Buraya toplandık. Bunların istikbalini ve geleceğini razı olduğun Kur'an yolundan ayırma. Amin. Şimdi okuyalım. Ondan sonra da şey yapalım. Sen İhlas oku. İhlas'tan başlıyoruz. Değil mi? Sen de İhlas okuyacaksın yine. Ondan sonra da şeyimizi yaparız. Evet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Takkenizi giyseniz de. Okuyanlar takke giysin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Hmm.
الله أكبر.
La Felak.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yani Rahim okuyacak, ötürü oku orayı. Güzel
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.